Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> sizlere bütün kuşlarımı tanıtacağım. Bunların çoğu benim. Görmüş olduğunuz gibi e, bu bütün Hint bülbülleri benim. Görmüş olduğunuz gibi küçük küçük kuşlar. Satımını da yapıyorum ayrıca. Bakın yuvaya girmiş. Şurada bir tane yuva var. Maşallah. Hatta gösterelim yuvaya gireni sizlere. Bakın yuvadan çıktı şimdi. on tane var toplam. Şöyle çok güzeller. Bir de burada benim on yaşında olan kuşum Paşa var. Paşa kendi eş buldu yeni bir tane. Onun adı daha yok. Aynı renkteler. Bakalım inşallah eş olurlar. Onlara güzel bir yuvalık aldım. Göstereyim yuvalığını. Paşa da bu arada elimi şey yapıyor. Evcil. Bu da şöyle açılıyor. Plastik foluk var içinde. İçinde de şey var. E, mısır granülü. Evet. Kuşların yavru yapması için, yumurtaların kaymaması için. Şöyle. Geçen Hint bülbüllerinin yavruları vardı. E, iki gün gelememiştik. Işık yoktu. Onlar da besleyememiş, ölmüş. Evet, burada tek bir tane dişi kuşumuz var. Bu da jumbo. Büyük boy diğer muhabbet kuşlarına göre dişi. Bu da bayağı güzel. Burada da yeni eşlerimiz var. Bunlardan çok ümitliyiz. Bekliyoruz bakalım neler yapacak. Çok da tatlılar. E, yumurtalar falan olursa e, son durum videosunu da çekerim. Paşamız burada. Paşanın bu arada otuzdan fazla yavrusu oldu. Eşi de öldü. Maşallah oğluma maşallah. Eli de alışıktır. Konuşuyordu bir zamanlar ama yavru yapınca konuşmayı bıraktı. Buradaki kuşlarımızı gösterelim size. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Doğru. Hiç eksiğimiz yok çok şükür. Şöyle göstereyim. Net gözükmedi ama. Bunlar da böyle. Şuradan göstereyim. Evet. Baya güzel. Çok da tatlılar. Burada ekstra kafeslerimiz var. Kuşlarımız bunlar arkadaşlar. Ee, yeni kuşlar almayı düşünüyor muyum? Şu Hint bülbüllerini sattıktan sonra papağan alabilirim. Bunlar satılık değil. Bu satılık olabilir. Jumbo dişi. Bakalım inşallah e, yavru falan yaparlarsa sizlerle paylaşırım. Kanalıma, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.